Sağlıklı bir erkeğin vücut ağırlığının %60'ı, sağlıklı bir kadının ise vücut ağırlığının %50'si sudan oluşur. Su, yediğimiz besinlerin parçalanmasına yardımcı olarak sindirim sisteminin çalışmasını sağlar. Cilt hücrelerini tamir ederek cildin esnekliğini arttırır. Bu da cildin daha parlak ve daha canlı görünmesiyle sonuçlanır. Aynı zamanda saçların daha yumuşak ve parlak görünmesine yardım eder. Susuz kalmaya bağlı olarak gelişen unutkanlık, dikkat problemi gibi beyin fonksiyonlarını düzenler. Vücut ısısını dengeler ve kişilerde büyük sıkıntı veren ödemin atılmasına yardımcı olur. Kan dolaşımımızı kolaylaştırarak daha sağlıklı olmamızı sağlar. Bağırsak sağlığını düzenler. Metabolizmayı daha fazla çalıştırır. Böylece daha fazla kalori yakmış oluruz. Ilık su aynı zamanda vücuttaki yağların parçalanmasını sağlar. Kanı sulandırır ve dolaşım sırasında pıhtılaşmasını önler. Stres, gerginlik ve depresyonun hafiflemesine yardımcı olur. Vücut direnci ve bağışıklığının güçlenmesini sağlar. Sağlıklı kişilerde su ihtiyacı yaşa, iklim koşullarına, tükettiği besinlere, yaptığı fiziksel aktiviteye göre değişir. 4-8 yaş arası çocuklar 1-1,5 litre, 9-13 yaş arası çocuklar 1,5-2 litre, 14-18 yaş arası gençler 2-2,5 litre, yetişkinler ise ortalama günde 2-3 litre su tüketmelidir. Unutmadan söyleyelim. Süt, meyve suyu, çay, kahve gibi içecekler suyun yerini tutmaz. Aksine bu tür içeceklerin fazla tüketilmesi susama hissini baskılayarak suya olan ihtiyacı azaltmaktadır. Susama hissinin olmaması vücudun günlük su ihtiyacının karşılandığı anlamına gelmez.